Karşı karşıya bize. Hadi bakalım.
Tamam, ilk kim olacak?
Kim gelirse. yedi yüz yirmi bir sıfır dört. yedi yüz yirmi bir sıfır dört. Şeyde sağdaki taraftakinden gelirsin. Karşı karşıya dedik. Allah kahretmesin. Kim olacak? Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Herkes kendi şeyini topluyor. kırk tane şeyimiz var.
Karşı karşıya diyor.
Tam işte bu yönden karşı karşıyaymışız. Ben dedim yaratık o.
Buldu ya. Ne ara buldun oğlum?
Kardeşim yardım yok artık. Selam. Aa. Bana aldım sağ ol. Dur bunu da ben.
Aa, aldım valla.
Buluruz kardeşim.
Yok geliyor. Geliyor.
Oh testere. yedi tane buldum. Ağla diyordun hani. Abi yaratığa bakıyorum. iki dakika. Bodrum'daymış ya. Ne oluyor lan? Bodrum'da adamı yerimi verdi. Adam Bodrum'dan gelecek ya. Öyle bir ses verdi ki. Abi merdivenlerin orada.
Yukarı geliyor.
Evet.
Ben yukarı kaçar. <gasps> Geliyor. Bana doğru geliyor. Kaçtı, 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 kaçtı.
Girme lan. Beni yeme.
Tabii kaçayım.
Kim ilk ölürse galiba o kaybediyor. Ben kazanıyorum ya öyle.
Seni geçtim.
Ya üçüncü kattan aşağı iniyormuş ya. Benim oraya geldi.
Seni geçtim yere abi. Şu an nerede?
Adama
Üçüncü kattan aşağı mı indi?
bilmiyorum.
Bodrum'aymış.
Benim zamanım var. Aa sen böyle bilmiyorsun. Dur alayım. Lan şerefsiz benim şeylerimi çalıyor. dokuza yirmi mi? Benim yerimi çalmış. Hayır ilk ben girecektim. Lootlamış. Hayır. Lootlamışsın hep ya. Yaratık geliyor. Ben koşar. Aa ne? üç saniye mi? Nasıl lan? Evet tamam.
Tamam. Merdivenden aşağı iniyor.
Az önce benim peşimdeydi.
Lan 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 lan.
Aha dört tane mi ne? Kardeşim görüşürüz. Allah'a emanetsin. Ben gidiyorum. Benim buraya geldi.
Beni buraya geldi.
Ben portaldan geçiyorum kardeşim. Risk alacağım. Bodrum'da mı? Ne?
<gasps> Bana kaç dedi.
<clears throat> Kardeşim bir bakayım. Ben Bodrum'dayım kardeşim, görüşürüz. Ben bitiriyorum oyunu.
Benim bu arada bu arada.
on sekiz tane oldu. Ben Bodrum'dayım. Bitiriyorum oyunu.
Hadi aşağı in hadi hadi geçecek beni.
<laughs> on dokuz son. Kardeşim ben kazanmaya gidiyorum. Sana bol şans. Oha lan, bu oyun çok kısa sürdü. Abi doluymuş. Bir şansın daha var. Geldi. Çıkışı bul ve kaç.
Bu ne? Bir yer buldum lan.
Ben Bodrum'dayım.
Değişik bir yer.
Ben çıkışı bulup kaçacağım kardeşim.
Oha bir üst kat daha çıktım lan. Üst kata çıktım.
Kardeşim ben gidiyorum. Sana görüşürüz.
Oha! Kitap buldum.
Ben çıkıyorum. Girdim. Let's go.
Tekrar
<laughs> Sende de mi şey diyor bitti. Abi için seni bekliyor. Hadi hadi hadi. Hadi lan gel lan. Bakalım. Bekle. Başlama hemen.
ben bastım valla. Şutla diyor lan. Şutla ne demek?
Büyük ihtimalle benden kaynaklıydı. Oh alayım ben bunu be. Oy üç tane. Benim şeyimi kapmışsın bakıyorum. üçe bir kardeşim. Lan bak göz var burada, almıyorsun. Altına mı çalma lan? Benim de gözleyeceğim için altını bıraktım ha.
Kim geliyor?
Yazık geliyor da bana mı geliyor, sana geliyor.
Bodrum'da.
Ne oluyor lan? Bana geldi, Allah kahretmesin ya. Kapıyı niye çarpıyor ki? Kapıyı çarptı he. Son saniye kapıyı şimdi çarpsaydı ben naneymiş.
Saatin orası nereydi saatin orası?
Bilmiyorum ki. Üçüncü kattır. Bizim bu aralarda şu an.
Yok yok bizim burada benim yanımda hatta şu anda. Tam yanımdan geçiyor.
Benim kapım bir daha çarparsa ben nane yerim. Bir fake işine girme ihtimalim var.
Önde bir yerde hala ya.
Hadi üst kat.
Sen neredesin?
Üst kata çıkıyor.
Yok lan hala burada. Satsılar mı hala? Oğlum işte şey yok ha.
Yana geldim. Hoş geldin.
Gözü yok oğlum. Gitti.
Üçüncü kat tamam. Kesin. Gözlerimi de alayım. Oh üç, üç oldu. İlk ben lootlayacağım lan. Yok bu sefer. Hayır. Hayır. Adam aldı. Oha. Adam otuz metreden alıyor lan. Ben niye alamıyorum? Neyse buralar da boş.
Üç katta mı alt katta mı? Üç katta.
Bilmiyorum. Sen kullan lan gözünde biraz. Ben mi kullanacağım?
Sağ ol kardeşim bana da bulduğun için. Hayır. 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 Lan oğlum sen niye ilk önce alıyorsun lan? Ben niye ilk önce... Aha bu da.
Sen bir yanda mısın sen? Aha bir tane daha gördüm lan.
Ya hep benim kilimi çalıyorsun ha. Hep benim kilimi çalıyorsun kardeşim. Ben basar giderim o zaman. <laughs> Fabrikada. Daha anahtar yok. Ya bir tane ben buldum. Dur. Ne oluyor lan şu an? Üst tarafta bir kavga çıktı.
Üçüncü katta şu anda. Abi bir tane daha burada var.
Sağ ol kardeşim. yedi tane oldu benim. Allah benim bu da. Oo. <laughs> Kaç yazdı tam oraya girerken.
Bana mı geliyor?
Bana geliyor. Benim kapımın önünde şu an.
<gasps> Bana kaçtı.
Bakayım nerede? Ha Bodrum'da. Ben üçüncü kata gidiyorum. Üçüncü kat son kattı kardeşim. Görüşürüz. Allah'a emanet. Göz alayım hatta senin için. Belki işini gör.
Kaç diyor kanka.
Senin için gözler alıyorum. Önünü kapatsın diye.
Aa senin yanına geliyor. Üçüncü kata geliyor. Üçüncü katta şu anda.
Kardeşim ben oyunu bitiriyorum.
Nasıl lan? Hii, bana geliyor.
<laughs> Allah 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 Allah.
Bana geliyor. Bana geliyor. Giremedim, giremedim.
Sen benim odamısın lan.
Fake atacağım, fake atacağım, fake atacağım, fake atacağım, fake atacağım. Sen nerede topladın hepsini?
Kardeşim ben bir oda buldum. O oda çok uğurluydu böyle.
Kaç yazdı? Kaç yazdı?
Aha buldum, hepsini buldum, ben gidiyorum. <laughs> Bak bak izle. <laughs> Görüşürüz kardeşim. Sana bol şans. Nerede bu? Anlamadım ki. Neyse biraz bekleyeceğim ben.
Hiçbir şey yerde yok ki ya. Of, sinirim bozuldu ya.
Sesin geliyor.
Sen neredesin ki?
Bodrum. Yakınlardan sesin geldi, kapı açma.
Sen neredesin şu an?
Bodrum'da ben koşuyorum. Aa aleykümselam.
Aa selamünaleyküm.
Ben de aleykümselam diyorum kardeşim.
Altta yaratım var bu arada. Koşma şey mi diyor?
Aa burada senin için bir yer buldum. Aa testere buldum, alamadım.
Nerede lan testere?
<laughs>
Testere nerede?
İki tane şey verdim sana, haberin olsun. Bizim burada şu an. Kapının önünden geçiyor. Sakın kapıyı açayım deme.
Neredesin?
Yanındayım yanında dur. Bizim buralarda geziniyor ya.
Nerede lan sen ya?
Merdivenin oradan gidiyor dur. Ne geçsin etmeye gerek yok. Bu odamda tamam. Ben bitirmeye gidiyorum. Yanlış yön. Lan sen ne bitirdin?
Sakin ya.
Kardeşim.
Sen fark etme oğlum, babam bitirdi ya.
Kardeşim bir dahaki oyun. Bir dahaki oyun.
Neyse yeter şu an. Dur abim bekle. Abim nerede kaldı ya?
<laughs> Ya kardeşim.
Şunu artık açmamız gerekiyor. Şurayı izledim ya.
Ya bu ilk oyun kolay.
Nasıl yapmışım? Bugün yaptım var ya.
Zorda kalıyor.
kırk dakikada mı ne yaptım?
Neymiş? Neyse şu şeyi bir kapatayım da.